Belen Milliyetçi Hareket Partisi 14. Olağan İlçe Kongresi coşkulu bir ortamda gerçekleşti. Tek listeyle gerçekleşen kongrede güven tazeleyen MHP İlçe Başkanı Seyfullah Gürbüz, ikinci dönem ilçe başkanlığına yeni yönetimiyle birlikte devam etti. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan kongrede MHP Hatay Milletvekili Lütfi Kaşıkçı selamlama konuşması yapmasının ardından Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin Belen 14. Olağan Kongresi'ne hitaben gönderdiği kongre mesajı okundu. Belen Belediye Başkanı İbrahim Gül ev sahibi olarak yaptığı teşekkür konuşmasında ise şu ifadelere yer verdi.
Evet, bugün 14. olan kongremizi Belen'de gerçekleştiriyoruz. Geriye doğru baktığımız zaman 14 Mayıs ve 28 Mayıs günlerinde vatandaşın önüne Cumhur İttifakı olarak çıktığımızda aldığımız desteği hepimiz biliyoruz. 14 Mayıs'ta Cumhur İttifakı'nın meclisteki çoğunluğunu, asgari çoğunluğu Cumhur İttifakı'na veren bir milletimiz ikinci tura kalan ve hemen 15 gün sonra yapılan seçimlerde de Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'yi önemli bir oy farkıyla Cumhurbaşkanlığı seçmiştir. Evet, istiklal ve istikbal hedeflerimiz halkımız tarafından sandıkta müdafaa edilmiştir. Bu ülkenin istiklali de istikbali de Cumhur İttifakı'nın kadrolarına teslim edilmiştir. İşte böyle önemli bir sorumluluğu almış Cumhur İttifakı'nın önünde Allah'ın izniyle diyorum ki hiç kimse duramayacak. 28 Mayıs ve 14 Mayıs günü verilen karar ülkemizin, milletimizin yolunu sonsuza kadar açmıştır arkadaşlar. Malumunuz 4,5 yıl önce Belen'e geldik. Büyüklerimiz görevlendirdi. Belediye başkanı olacaksın kardeşim dediler. Biz de Belen'e geldik, Belen'de aday olduk. Bizi aday gösteren iradeye ve şahsıma Belen'de Cumhur İttifakı'nın paydaşlarının tamamı sahip çıktılar. Bize kucak açtılar. Bize dediler ki sen büyüklerimizin emanetisin. Bu emanete sahip çıkmak bizim boynumuzun borcu dediler ve 31 Mart 2019 günü yapılan yerel yönetimler seçiminde bizi belediye başkanı yaptılar. Biz de bize duyulan bu teveccühü karşılıksız bırakmamak, bize inananları mahcup etmemek adına 4,5 yıldır görev yapıyoruz. 4,5 yıl içerisinde birlikte görev yaptığım, özellikle Cumhur İttifakı'nın ilçe başkanları, başta Seyfullah Gürbüz Başkanım, Enis Göçmen Başkanım ve tüm siyasi partilerimizin başkanları olmak dahil, meclisimizde bulunan belediye meclis üyelerimizin iktidarı, muhalefeti hepsi 19 mahallemizde seçilen 19 kıymetli muhtarımız ve Belen'de yaşayan vatandaşlarımızın tamamının desteğini gördük. Belki de Belen'de bundan önce yaşanmayan bir şeyi 4,5 yıllık görev süremizde yaşadık ve belediye meclisinde iktidarı muhalefeti bütün kararları oy birliğiyle aldık. Belen tarihinde böyle bir durumun olduğunu zannetmiyorum. Bize inanan, güvenen insanların vermiş olduğu desteği anlatmak ve anlamanız açısından bunu söyledim. Yola çıkarken ne demiştik? Demiştik ki Belen Belediyesi'nin imkanlarıyla yapacağımız işler var. Yine kim seçilirse seçilsin Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Belen'e getireceğimiz hizmetler var. Bunun yanı sıra hükümetimiz eliyle, hükümetimizin imkanlarıyla Ankara'dan Belen'e getireceğimiz imkan, olanak ve hizmetler var. Bunlara bakıp dönüp geriye baktığımız zaman o gün vatandaş önüne çıkıp ne söylediysek bugün daha fazlasını yerine getirmenin vermiş olduğu gururla karşınızdayız arkadaşlar. Dün dedik ki iktidar eliyle hastanemizi getireceğiz, hastanemizi getirdik. Noterimiz yoktu Belen'imizde, noterimizi getirdik. İlçe Emniyet Müdürlüğü binamız yıllardır artık kangren olmuştu, onu bitirdik. 4,5 yıllık süre içerisinde ilçe emniyet amirliği olan iki tane ilçe vardı Türkiye'de. Biri Cumhurbaşkanımızın ilçesi Güneysu, biri de Belen. Bu iki ilçeyi emniyet müdürlüğü makamına gönderdik. Bunların tamamını bize güç veren Belenli hemşehrilerimizi arkamıza alarak ve Ankara'da da Lütfü Kaşıkçı gibi, Abdülkadir Özel gibi Cumhur İttifakı'nın başarılı milletvekilleriyle birlikte. Yine Belen'imizin altyapı sorunu vardı, kanalizasyon sorunu vardı, içme sorunu vardı. Yollarımızın hepiniz malum 4,5 yıl önce ancak çizmeyle gezebildiğimiz yollarımız mevcuttu. Hem içme suyu altyapısını, hem kanalizasyon altyapısını, hem istinat duvarlarını, merdivenlerini, asfaltlarını yaptık. Dün ancak çizmeyle geçebildiğimiz sokaklarda bugün çocuklarımız patenlerle kaymakta. Biz bunları yaparken Belen Belediyesi'nin kısıtlı ve dar imkanlarıyla yaptık arkadaşlar. Nasıl yaptık? Kaybı kaçağı önledik. Hakkımız olanın peşine düştük. Bütçemizi büyütmek için yeni gelir kalemleri yarattık. Bu gelir kalemleriyle birlikte 4 yıl önce 18 milyon olan bütçemizi dün itibariyle 180 milyon bütçesi olan bir belediye haline getirdik.
Belen Belediyesi'nde kurumsal yapıyı oturtmak için, kurumsal kimliği Belen Belediyesi'ne kazandırmak için Belen'de belediye personelimizle birlikte el ele verdik. Başkan yardımcılarımız, müdürlerimiz, amirlerimiz, memur, işçi, taşeron, tüm arkadaşlarımızla birlikte Belen'e yakışan ve tek amacı vatandaşa hizmet etmek olan bir kurum yaratmamız gerekiyordu. Ambleminden, logosundan, kapısında oturacağımız bankına kadar kurumsallaşmak için elimizden geleni yaptık ve ben inanıyorum ki Belen halkı da, sizler de bunu gözlemliyorsunuz, belediyemize kurumsal bir kimlik kazandırdık. Bu noktada yanımızda olan herkesten Allah razı olsun diyorum. Özellikle birlikte çalıştığım meclis üyelerim, başkan yardımcılarım, müdürlerim, memurum, işçim, tüm personelim. İnanın bir dediğimizi iki etmeden canla başla mücadele ederek Belenli'ye hizmet aşkının, hizmet etmenin nasıl olduğunu göstermek adına, bizleri de göğsümüzü, bizlerin de göğsünü kabartmak adına olağanüstü bir çaba ve gayret sarf ettiler. Ben hepinizin huzurunda onlara çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bugün kongremizi yapacağız. Allah'ın izniyle bugün ilçe başkanımızı ve yönetim kurulumuzu yeniden belirleyeceğiz. Malumunuz kongreler siyasi partilerimizin şölenleridir, toylarıdır. Aynı zamanda da arınıp temizlendikleri, oturup nefeslenip yeni bir heyecanla yola çıktıkları platformlardır. İşte bugün Seyfi Başkanımızın önderliğinde yeniden soluklanıp, nefes alıp hızla ilerleyeceğimiz ekibimizi inşallah bugün burada hep birlikte belirleyeceğiz. Belen'de hem Ülkücü Hareket'in hem Cumhur İttifakı'nın hedeflerine ulaşması için gereken çalışmayı yapacak olan ekibi bugün burada inşallah belirleyeceğiz arkadaşlar. Ben inanıyorum ki 6 ay sonra yapılacak olan seçimlerde Belen'de Cumhur İttifakı'nın adayı kim olursa olsun bugün seçilecek olan kadro onun arkasına düşecek, peşine düşecek, bize emanet diye adayına bakacak ve 2019'da yaşadığımız zaferden daha büyük bir zaferi Belenlilere hep birlikte yaşatacağız inşallah diyorum. Bizim inancımız tam. Bizim vatandaşımıza, ekibimize, personelimize, tüm partilerimize güvencimiz de tam. Yarın kısmet olur, 6 ay sonra büyüklerimiz burada devam edeceksin evladım der, biz devam ederiz. Arkadaş, evladım sen otur, başka bir arkadaşımıza görev vereceğiz derler. Onun peşine kendimiz adaymış gibi düşer, mücadelemizi veririz. Yok, bu dönem MHP'deydi ama bu dönem gelin AK Parti'ye verelim, işte Yeniden Refah Partisi'ne verelim, Büyük Birlik Partisi'ne verelim derler. Ne derlerse desinler, biz kendimiz gibi çalışacağımızı hepinizin üzerinde namus ve şeref sözü olarak veriyoruz size.
Evet, belediye hizmetlerimiz ortadayken ben diyorum ki vatandaşlara gelin 15 ilçemizde de Cumhur İttifakı'nın adaylarına belediyelerimizi teslim edelim. Arkasından da yapılacak olan büyük seçimlerde Büyükşehir Belediyesi'ni de yine Cumhur İttifakı'nın adayı, hangi siyasi partinin adayı olursa olsun hiç fark etmiyor. Gelin Cumhur İttifakı'nın adayını teslim edelim. Ve ben inanıyorum ki hem depremin hem pandeminin açmış olduğu yaraları ancak Cumhur İttifakı'nın adayı ve belediye başkanlarıyla ben inanıyorum ki çözebiliriz. Buna çok ihtiyacımız var diyorum arkadaşlar. Sizlerden bu noktada 6 ay sonra yapılacak seçimlerle ilgili azami gayret göstermenizi, çaba göstermenizi, birlik beraberliğinizi bozmadan samimiyetle mücadele etmenizi istiyorum. Cumhur İttifakı gün geçtikçe güçleniyor. Ülkenin Cumhur İttifakı'nın kadrolarına ne kadar çok ihtiyacı olduğunu gün geçmiyor ki anlıyoruz arkadaşlar. İşte bu sebepledir ki Cumhur İttifakı'nın başarısı için el ele verip, gönül gönüle verip gitmediğimiz kapı bırakmayacağız. Konuşmadığımız vatandaşımızı bırakmayacağız. Elini sıkmadığımız insanımız kalmayacak. Ve 6 ay sonra inşallah inanıyorum tekrar 14 Mayıs ve 28 Mayıs'taki gibi Türkiye'nin genelinde Cumhur İttifakı'nın Allah'ın izniyle başarısı taçlanacaktır diyorum. Ben bu duygu düşüncelerle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. 4,5 yıllık görev sürem içerisinde bilerek hiç kimseyi kırmadım. Bilerek kimseyi incitmedim. İnanın zaten böyle bir yapıda bir insan da değilim. Ama bilmeden incittiysem, bilmeden kırdıysam, bilmeden yetişemediysem, bilmeden uzattığı eli göremediysem hepsinden helallik istiyorum.
Almayı istiyorsak, bunda samimiysek, gelin Belen'de İbrahim Gül'ün neyi başardığını görün ve bu modeli örnek alıp Hatay'da tatbik edin. O zaman Allah izin verirse Hatay Büyükşehir Cumhur İttifakı'nın eline nasıl geçiyor herkes görsün.
Mehmet Yiğit Gariboğlu. Tamer Bozkurt. Evet arkadaşlar, biraz daha moral verelim bu arkadaşlarımıza. Yeni bir yola çıkıyorlar inşallah. Abbas Dönmez. Ekrem Doğan. Güven Şener. Süleyman Kızar. Tufan Teke. Fatih Aktaş.
Evet. Esra Altuntaş, Belen Kadın Kolları Başkanımız. Mehmet Yarar, Halil Karabulut, Mehmet Kurtulan, Bestami Baştacı, Murat Şirin, İbrahim Tufan, Lütfü Menderes Doğan, Hasan Saklar, Mehmet Cihat Toper, Sinan Şimşek, Serkan Ünal, Savaş Arslanel, Mustafa Zobu. Kıymetli başkanımıza ve yönetim kurulu üyelerine hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. Başarılar diliyorum. Rabbim yollarını bahtlarını açık etsin. Evet, biz bu saatten sonra divan olarak görevimizi tamamladık. Görevimizi seçim